One one ding dong ding dong. Bu kim ya? Neyse ya, hiç kimse değildir belki. Ding dong ding dong. Ay ne oluyor ya sabahın köründe? Arkadaşımı uyandıracağım. Arkadaşım. Ceyda kalkar mısın? Ya ne oldu üzüm ya? Ya önemli bir şey var. Ya ne oldu ya? Öcü mü çıktı? Ne oldu? Allah Allah. Evet öcü çıktı. Saçmalıyorsun herhalde. Ding dong tık tık tık. Gerçek söylediğin. Allah'ım sen bana sabır eyle. Hiç kimse yok ya. Bari sopayı alayım. Ne oluyor? Sopa, sopa işe yarar. Ses çıkıyor. Ses çıkıyor. İnanamıyorum. Olamaz. Ne yapacağız? Ding dong, tang tang tang. Ha ha ha. Tık tık tık. Aa! Aa! Ah, ne oluyor? Şuradan bir ses geldi kanka. Tövbe estağfurullah. Camdan bir ses geldi. Vallahi ses geldi. Aha, ne oluyor bu akşam akşam? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ay nerede şu ya? Öcü. Öcü müdür nedir? Vah. İ, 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 i. Allah'ım bismillah, şimdi de tuvaletten geliyor. Allah'ım sen bana sabır eyle. Allah'ım gidiyoruz bakalım. <gasps> Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Sopayla öldüreceğim şu cinleri ya. Ay vallahi kanka korkuyorum ya. Sen de uyuma. Allah'ım tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Kim var orada? Kim? Evet kim var orada? Söylesin.
Yii. Ne? A. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi banyodan bir tane ses geldi. Bunu sen mi yaptın? Ceyda sen mi yaptın bunu? Bana yoksa şaka vlogu mu çekiyorsun? Vallahi ben öyle bir şey yapmıyorum. Cin var evde. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor bu eve ya? Daha yeni taşındık zaten. Boştu bu ev. Acaba öyle cin mi girdi içeri? Ay vallahi bilmiyorum. Biz yeni değiştik. Yeni şey yaptık. Böyle şey taşındık ya. Ya bu böyle değildi. Neyse. Abu. Ay. Allah. Allah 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 Allah. Ay kanka yanıma git. Aa, vallahi sopayla dövüşeceğiz bak biz.
Ne oldu baba?
Oo, oo. Ha.
Çünkü tamam.
Ha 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 ha. Ah! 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 Vur, vur, vur. Aa! Çöpe at, çöpe at şunu. Şu veleti çöpe at. Ay, evimize cin girmiş. Ay, ay, ay gel buraya çocuk. Ay yanımıza oturdu vallahi bu çocuk cinli midir nedir ya? Camdan aşağı atıyorum ben bunu. Vallahi dayanamam ben. Ay, heyecandan şu havluyu da yere serdim. Ay, ay, ay. Aa! Yallah! Ah, ah, gene de gitti. Çok şeydi. Ah, ah. Ay öcüyü bulduk sonunda ya. 2 dakikada bir. Ay. Vallahi çok kötü. Ah. Polisi mi çağırsak? Yok ya daha yeni başladık. Olmaz ki. Tamam arkadaşım gel.
Umarım bir daha evimize cin basmaz. Cin basarsa vallahi ölürüz biz ya. Ay, ay. Bari yatalım. Gel kanka. Ben de yüz maskesiyle yatacağım. Ay, ay çok uykum var ya kanka. Kanka vallahi ben de bunu yapacağım. Gözlüğümü çıkarttım. Ay ay, sivilcelerim de çıkmış ya. Şeyden dolayı. Ay. İyi geceler kankiş. İyi geceler. İyi geceler. İnşallah bir şey olmaz. Vallahi bir şey olmaz. Bugün çok zor atlattık ya. Neyse canlarım, görüşürüz. Bay bay. Part 2'de görüşürüz. Part 2 devamı gelecek. Evet, cinlerle doğru gelecek hatta.